Bir seçim yap. Ya kalbini ya mantığını seç. Yani arada kalmak, böyle kararsız kalmak yıpratır insanı.
Asıl sen kendine bak.
Neyin varmış o benim?
Sandığın kadar sert de değilsin. Sadece insanların öyle olduğunu anlamalarından korkuyorsun. Çünkü sen bunu zayıflık olarak görüyorsun. Asıl seçim yapması gereken kişi sensin.
Senden uzak çıkıp gidebilmirəm.
Ama sakın bana bir daha ölmeni istemediğimden deme. Çünkü sen beni öldürüyorsun zaten Sibel.
Evet, seni öldürdüm. Ama seninle birlikte kendimi de öldürdüm ben ramo.
Duydum ki bensiz yaralı gibi.
Bakma bana öyle bakma. Bir bakışta tanıyamazsın beni. Ne güzel söylemiş Müslüm Baba. Gerçi nereden bileceksin sen?
Derman, derman. Merak etme, temizdir.
Yok, ondan değil.
Neyden peki?
Ya tamam, utandırmasana yani, hiç gelmedim daha önce böyle bir yere.
O zaman ayranın hepsini içiyorsun tedbir amaçlı.
Tedbir derken?
E, zehirlenme diye.
Ramo dedi ki bu kahveyi burada içen bir daha hiçbir yerde içemezmiş.
Doğrudur yenge hanım. Akşamcı kahvesi deriz buna. Sabaha karşı üç beş arası. Sonra bulamam. Afiyet olsun.
Yenge hanım dedi o bana. Beni senin sevgilin sandım. Sen de hiç bozuntuya vermedin.
Ha, bu arada şimdi gidiyorum. Meşgule atıyorsam meşgulümdür, bilin.
Düşüyorum dara, beni geri verin bana. Arada bir geliyorlar üzerime ama.
Adım Emre. Vallahi niye diye de hiç sormadım. Ya, güzel bir isim bence.
Aynen. Ya da Neriman da olabilirdi.
Sana vermezlerdi o isim.
Tabii ki de. Ama niye?
Cesur ve yiğit demektir Neriman. Tribünlere oynamak için cesur olmak gerekmez.
Ne oldu, kesmişsin beyaz güllerini? Ayrılık getiriyor diye kestin herhalde. Ama çok geç artık. Geç kalmışsın.
Mevsimi geçti.
Ora, sirke işine girdin herhalde.
Ne diyorsun be?
Hayır, suratın sirke satıyordu ondan diyorum.
Sana ne ya? Sen eğlenmene baksana. Zaten ayda yılda bir kere geliyorsundur sen böyle yerlere. Maalesef damsız almıyorlar.
Dam dediğin İskambil'de olur kardeş. Bizde kadına kadın derler. Biz öyle senin gibi kadınları giriş kartı olarak kullanmayız.
Sevdiğin var mı? Vardır abi. Haberi var mı sevdandan? Söyledin mi kıza? Yok abi. Söylemedim daha. Başkası almadan de. Hani kardeşim? Kimse alamaz ki onu. Öyle bir alırlar ki.
Dünyada en cesaretli insanlar kimlerdir biliyor musunuz? Kaybedecek hiçbir şey olmayanlar.
Peki canın?
Ne anlamı var ki o canın?
Yalnızlık zor mu?
Sadece yalnızlık değil. Hayatın kendisi zor.
Biz kendi yaralarımızı kendimiz diktik yıllarca. Bizim yaralarımız hiç bitmedi ki.
Düğünlere falan çıkıyor musun?
Yok, düğünlerde yapmadım hiç.
Bak mesela beni seçersen benim düğünümde çıkabilirsin.
Beyaz Bey, öyle bir şey olursa çok beklemez miyiz ya?
Sen niye durmadın lan? Hiç. Küçük bir işim vardı. Mekana gidiyorum.
Polisi görünce demiyorsun da.
Ne alakası var ya, Allah Allah. Benim kaçacak neyim var? Sen düşün.
Dün annemle konuştum. Ee, annem dedi ki ortadan ikiye bölemiyorlar mı kupayı dedi. Çünkü Barbaros'u da kendi çocuğu gibi sevdi. Biz girmeden önce de şu sözü kullandık Barbaros'la birbirimize. Bir tane kupa var ama iki tane şampiyon var. O yüzden ben bu kupayı, aramızda kaç puan var bilmiyorum ama minimum bir puan farkı var. Bir daha oynasaydık büyük ihtimalle Barbaros kazanırdı. Bir daha oynasaydık belki ben kazanırdım. Biz bunu uzun bir süre götürebilirdik. O kadar yakındık, o kadar iyiydik, kendimizi o kadar geliştirdik. O yüzden tek başıma kaldıramayacağım. Dostum, arkadaşım ve en büyük rakibim Barbaros yol alıyor.
Bravo!
Çok güzel laf ya. Ahmet Sınıkçı. Kim bu ya? Ahmet Sınıkçı. <clears throat> Sen misin abicim? Ne kadar güzel bir şey söylemişsin ya. Zaman beni haklı çıkardığında hala yaşıyor olmak istiyorum demiş.
Yüzümüze gülüp arkamızdan konuşan çok insan olabiliyor. Hani onlar sanıyor ki o bana sert vurduğunda ben ağlayan küçük kız olarak kalacağım karşılarına sanıyorlar ama herkes gözyaşımı görmek zorunda değil dedim ve daha güçlü olmaya çalışıyorum. Herkes kendi şeyin, yani kendi çamurunda boğulsun, öyle söyleyebilirim yani.
E, taklitlerimi yapmaya çalışacağım. Tüm büyüklerimin affına sığınarak yapmaya çalışacağım yani. Öyle söyleyeyim.
İstersen seni oylamayalım, sen taklitlerini yap.
Yo niye? Oylayın oylayın. Hiç fark etmez, evet ya da hayır. Hayat yarışı zaten.
Ben kaçıyorum. Bye bye. À bientôt. Herkes kendi montunun renginde arabası var. Ben de mavi taksilerden bulayım bari. Böyle sert, soğuk, tatsız tuzsuz bir sebze nasıl bu kadar lezzetli bir şeye dönüşebiliyor?
Şef Alexander'ın maharetli elleri.
Onu demiyorum.
Ne diyorsun?
Patates bile değişebiliyor.
Reis şut hangisiydi ya? Oğlum sen sabahtan beri şutun hangisi olduğunu bilmeden mi oynuyorsun benimle? Yok ben sen biliyor musun diye sordum. Çünkü skor on iki sıfır oldu da.
Madem bu kadar çok biliyorsun her şeyi, niye geldin abi MasterChef'e?
Şampiyon olmaya.
Keşke Nariye değil de bana aşık olsaydı.
Ne olurdu o zaman?
Sana aşık olurdum.
Yani sana bakmak öyle dışarıdan geçen herhangi birine bakmak gibi bir şey değil ki. Ya sana bakmak fazla ümitli bir şey.
E sen de bak biraz bana. Hep gözünü kaçırdığın için alışamıyorsun belki.
Hoşça kal. Kendine iyi bak.
Hoşça kal.
Niye böyle oluyor hoca? Sevenlerin kavuşmaması kanun diye bir yerde mi yazıyor?
Ne yaptın sen?
Ne yapmışım?
Biz acımızı içimizde yaşarız. Ele göstermeyiz, bilmiyor musun sen bunu? Hem biz...
Ben sizden değilim.
Günaydın anneciğim, günaydın babacığım.
Şeref verdiniz.
E işte sizde olmadığı için biz veriyoruz. Yürü oğlum.
Üç, iki, bir, ses deneme.
Sen bilirsiniz acaba?
İskender olabilir. Güzel olur bence.
Ne alaka ya?
Bilmem, siz öyle direkt sorunca aklıma o geldi.
Ha, e, o zaman şöyle yapalım, biz karar verince sizi çağıralım, olur mu?
Tabii.
E, isim neydi?
İskender.
Selektör yapma. Zaten istediğime yol veriyorum ben.
Yıldızların parlaklığı geceleri sevdiğimizdendir.
Aşk var mı aşk?
Aşk yok. Aşkı ben kapısını kilitledim ya. Ben çok çektim. Gerçekten nefret ettim aşktan. Bundan dolayı da hayatımda aşk denen serüveni artık aramıyorum.